Merhaba arkadaşlar, ben Özhan. Bugün yanımda Batuhan abi ve şey var. Obetkar Mehmet var.
Ben varım.
Kastiyala.
Ortaya gidiyoruz öyle değil mi?
Gidiyoruz gidiyoruz.
İyi.
Yalnız beni bulun, ben kaybolurum.
Tamam buluruz hocam. Panik yok. Ha koş la koş la koş chestleri.
Yolo. Altın
Anam
Anam kömür
altın.
hepsini hacıladı.
aldım, kömür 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 aldım.
Lan buna geliyor.
Kömür neredesiniz?
Kömür kılıç yapalım. Adam
Batuhan abi gördüm. Koş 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 koş.
bot. Abi niye herkesin, hiç kimsenin skin'i yok ya?
Arkanızda biri var.
Ben yine 1.7.9'la falan girdim herhalde.
Arkanızda biri var, yardırın.
Abi oyunun ayarları yapılı değil, kasıyor. <gasps> Gömçürtme gömçürtme abi, niye acımıyorsunuz bana?
Oğlum iki kalbim kaldı ha. Şaka maka.
Bende Lolita X şey kız skin'i yok mu ya?
Herif beni şeye ilan etti.
Ben Kay neredesiniz?
Arkandayım.
Abi herkes bizi izliyor, kılıçlı biri var.
Durun.
Gömçürttüler bana yine.
Aha vallahi iki kalbim kaldı. Aha iki kalbim kaldı.
Durun.
Suya atladı.
Geliyorum. Neredesiniz?
Abi vur vur şunları vur.
Geldi bak şu çocuk benim peşimi bırakmıyor bak.
Öldün mü abi?
Aa terbiyesize bak lan.
Öldü. Yetişemedim.
Bütün oyun beni kovaladı bak. Şu red bilmem ne var ya. Pezevenk, nankör, götçü. Blowjob master yapmış.
Ha sen mi vuruyorsun?
Vallahi,
Ben vurmuyorum, adam vuruyor.
Ha, adam oltalıyor.
vallahi sinirlendim ha.
Hadi. Öcünü alacağım.
Yaklaşayım derken uzaklaş.
Şaka maka herif bütün yolu beni kovaladı lan.
İşsizdir.
Abi ne bileyim. Niye sizi kovalamıyor?
Abi 6 kişi kaldı zaten. Aa 17 kişi kalmış.
Gözüne...
<laughs> Oltası kırıldı. O kadar fazla vurdu.
Çıkacak ama bak, çıkacak şimdi, dikkat et.
Tamam iyi oldu. İyi oldu ya. Ben yol gösteririm size, tamam.
Ender attı adam. Öldü salak.
Kaçtı ya.
Öldü, öldü Mehmetcan, tamam. Mehmetcan şimdi sakin olduğunuz yerde durun. Olduğunuz yerde durun.
Durdum Pambi.
Tamam. Sağınızdaki solunuzdaki chestleri kontrol edin.
Özsen al şunu.
Tabi auto armor'u yok, giymedi.
Tam tersi yöne çıkın. Dümdüz, dümdüz devam, dümdüz devam ikiniz de. Sağ taraf, arkana, evet öyle öyle öyle.
Abi şimşekler çaktıkça oyun kasmaya çalışıyor. Ana çıktım.
Devam edin, devam edin, devam edin. Hop yukarı.
Nerede abi? Abi adam var galiba.
Yo yo adam yok. Ben bakıyorum etrafa.
Anam o bet karmış abi.
Burada etrafı bir gezin. Canınızı falan toplayın.
Çadırda kesin sandık vardır.
Canım fulldür. Çadırda sandık var zaten de.
Var mı?
Aa buldum. Ya açılmıyor.
Aynen varmış.
Aa açıldı. Oo.
Bir tane daha çadır yok muydu buralarda? Evet var. Aa evmiş la ya.
Çocuklar şimdi şuradaki eve gidin. Ben bir etrafı dolaşayım.
Gidiyorum eve.
Bu nasıl bir dumandır? Allah belanı versin ya. Ya şu dumana bakar mısın lütfen?
Hani nerede la duman?
Kafanın üstünde bacadan çıkan dumana bak.
Ha şey. Çaktım. Da bu evin girişi yok. Ana evin altında sandık buldum yanlışlıkla.
Aa aynen.
Onu bari bana sal.
Yo, nasıl?
Çocuklar evin girişi şurada, şurada.
Abi bari pantolonu verebilirdin.
Dümdüz gel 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 gel, sol yap.
Ha, buldum.
Nerede?
Ay.
Ne var chest'in içinde?
Mehmet'i kaybettim.
Oo.
Ne var içinde?
Kıyafet var. Özcan gel
Bana da
Yemek ver yemek.
içeri.
söyle ne var içinde?
Yemek ver yemek.
Gel gel. İçeri gel.
İçeri giremiyorum ki ben beceremedim.
Tamam şimdi elinizde neler var?
Neredesin?
Mehmetcan'ın zırh fena değil. O sen senden ne?
Elimde fare var abi.
Ne
Abi Özcan öbür taraftayım, gel. Bak.
Özhan ölmüş. Özhan Allah rahmet eylesin.
Gel içeri.
Neredesin aşkım?
Şeye gelin, suya doğru gelin önünüzdeki.
Yalnız adam beni içeri kilitledi. Bende kız skini var olma ihtimali var.
Al şunu.
Skinim sende gözüküyor mu?
Yok.
Oh iyi, sıkıntı yok.
Çocuklar çıkın dışarı.
Bak crafting table var.
Çıkın, çıkın dışarı.
A durun durun.
Mehmetcan dur öyle. Mehmetcan.
Tüh, bir tane altının var mı?
Ağır.
Ha, dümdüz dur öyle. Hayır sol yap. Sol yap. Sağ yap. Sol. Şimdi dans etmeye başla.
Nasıl anlatıyor ama. Bir dakika durun, et pişiriyorum durun.
Tamam şaka. Dümdüz gel. Dümdüz gel. Diğer tarafa.
Nereye?
Ha, şöyle dümdüz. Merdiveni dümdüz arkana al yardır.
Durun lan, yemek pişiriyorum.
Dur bir dakika Özhan da bir.
Bu tarafa daha doğru mu?
Ha? Nereye gittin lan?
Daha doğru.
Ha, daha doğru değil.
Evin
Tam tersi aşağı doğru.
Pişmiyor herhalde. Ha pişmiş.
aşağı doğru. Şöyle, şöyle.
İşte lakta son nokta son oyuncuda. Yemeyeceğim.
Son oyuncu evinizde rahat. Öyle değil de o reklam. Dur eviniz Bright Scotch hatırlayamadım. Aa chest buldum, aa chest buldum. Gel dümdüz gel. Taşın hemen yanında.
Hangi taşı? Ah gördüm.
Scotch Brite.
Al heh heh heh.
Aa, demir çıktı.
Temizlik ne rahat.
Nice.
Buldum.
Amazing ya.
Ne buldun?
Demir buldum.
Oh shit.
Çocuklar dümdüz dağa çıkın. Hiç sağa sola sapmadan dağdan geri inin. Trene doğru. Trene doğru, trene doğru.
Trende item kalmamıştır o yüzden gidiyorsak.
Boş ver, boş ver. Hiç yoktan adamları arayalım. Siz trenin oraya doğru gelin, ben biraz etrafta gezineyim.
Burada aşağı inmenin yolu var mı? Aa, sandık gördüm.
Abi videoda değilken o kadar FPS alıp videoda niye bu kadar az düşüyor?
Abi kimse
Aa.
hareket ediyoruz. Kaç kişi yaşıyor? Nerede bunlar ya?
Bir de internet de kötü ya.
Oturuplar bir yere piknik mi yapıyorlar amına koyayım?
8 kişi yaşıyor.
Aha, aha birini buldum. Gemi.
Abi bana bir sandık help mi ya? Bana bir sandık gösterin, biliyorsunuz mu hiç? Mal mal geziniyorum sadece.
Dur ben.
Abi aşağı insene sen. Abi neredesin? Ben trene indim.
Aha Özhan buldum. Aha yanınızda bir adamlar var. İki kişi yanınızda var oğlum. Kaçın oradan, kaçın oradan.
Ben sandık bulmuş olabilirim.
Bip bip biri biri bip bip bip.
Sandık mı lan o, söylesenize.
Özhan nerede oğlum?
Abi ben sandığın oradayım.
Özhan.
İşte cünüplükte son nokta. Bir tane sandık buluyoruz, içi boş.
Mehmetcan iki kişi arkandan kovalıyor.
Biliyorum. Özhan neredesin abi?
Ne tarafa doğru gideyim abi, ben şeyin tepesindeyim.
Çık yukarı, çık.
Trenin içindeyim. Hop.
Çık yukarı.
Fake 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 fake.
Abi ne tarafa doğru gideceğim?
Arkanda, arkanda Mehmetcan.
İşte böyle fake atarım.
<laughs> Güzeldi. Dümdüz devam et.
Ben mi?
Özhan oradan aşağı in, trenin yanındayım. Trenin oradayım.
Özhan in artık.
Abi buradan aşağı inersem ölürüm.
Özhan çabuk in. Mehmetcan'ın ağzına tükürecekler ha.
Aa, Mehmetcan'ı gördüm, geliyorum.
Oğlum arkasında iki kişi var. Birinin seti yok. Kesersin çok kolay. İki vuruşta gider kılıçla.
Ah, baktan chest gördüm.
Mehmetcan soldaki suya atla.
Kılıcı yok mu birinin?
3 deyince 1. Atla atla atla. Şimdi atla.
Atlayamadım. Abi.
Tamam onun da canı indi. Yardır yardır yardır.
Kila orada olsaydı keşke. <gasps> İşte ben. Alkış bana.
Nice.
Yes.
Mehmetcan az önceki trenin tepesinde bir çocuk daha var fakat seti yok. Bildiğin seti yok dümdüz.
İşte son oyuncu izliyorsan bu videoyu gör, nasıl öldüğümü gör laktan.
Tamam abi.
Nasıl öldün lan?
Aşağı düştüm, canımın yarısı gitti, sonra geri çıktım, yeniden düştüm.
Anladım.
Tamam abi, beni izleyin abi, dur.
Tamam o şey izle, Mehmetcan izle. Mehmetcan tam kafanın üstünde, Mehmetcan sana bakıyor.
Atla aşağı atla, hadi aşağı atla.
Atla aşağı atlasa ölür o derece. Seti meti yok, hiçbir şey yok. Bu arada sen bende lag oldun.
Her türlü ölürüm.
3 deyince aşağı atla dedim ya.
He?
2'de sen zaten yolun sonuna varmıştın.
<laughs>
Evet, sinematik bir şekilde izleyelim.
Abi şaka maka bu serverlar da laglaşmaya başlamış ha böyle, ne bileyim hiç hoş değil yani.
Abi adam oraya nasıl çıkmış?
E kesersin oğlum, herifin hiçbir şeyi yok.
Nasıl çıkacağını bilse kesecek abi.
Gel şuradan en sondan gel. Sona gel, dümdüz git git git. Kırmızının sonuna gel. Tam tersi yöne. Dümdüz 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 dümdüz. Ender Pearl var elinde herifin ha. Bir üçkağıtçılık yapacak.
Bir dakika, nasıl olsa oynamıyoruz, ayarları biraz daha kısacağım.
Solda oradan bir yerden çıktı. Aha bak şuradaki merdivenden.
Oraya nasıl çıkılıyor ki?
Gel şuradan. Şuradaki şeylere bas.
Abi şeyin içine girmesi lazım diyor.
Ha burada, tamam, dur dur dur, tamam gördüm.
Dur ben de geleyim, kapıyı kapama da. Adam arkadan indi galiba.
Oradan Mehmetcan arka tarafından çıkacaktın oraya ama. Dümdüz gel. Dümdüz gel. Önünde merdiven var. Herif tam kafanın üstünde.
Bir de yok, kasıyormuş.
Atla indir beni. Atla indir beni.
Burada bir tuzak var ha, dikkat et düşme.
Aa şura büyük ihtimalle.
Ben düşmüştüm bir ara, hatırlıyorum. Siz bana vuruyordunuz çıkartmak için.
Ya karşı atlanmaz ki.
Geliyor. Geliyor. Vur oğlum. Atlamadan.
Ender Pearl atacak.
Aynen.
Ana senin yanına attı salak. Az sana verdi.
Team diyor galiba. Team mi diyor?
Abi yanına at, öldür salağı ha.
<laughs> Öldürme dur bakayım.
<laughs>
Öldürme ne yapacak? Dur bir dur bir dur bir.
Abi elimdeki kırıldı.
Kırılmadı hala elinde.
Ah lagdan. Aa demir attı adam.
Tamam tamam dalma bırak.
Tim yaz, tim yaz.
Dalma bırak dalma.
<laughs> Mal aşağı düş.
Team yazma da.
<laughs> Aşağı düştü.
Tim yaz, yanına gelsin kes abi.
Team yazma da. Öldürme bırak. Team yok bir şey yok.
Lollipop tim yaz.
Ah. Çubuk var mı?
Neyse boş ver onu. O çocuğun olduğu yönden dümdüz ilerle.
Bak şöyle tim yaz bak. Ben yazamıyorum.
Dur dur yazdım, tamam dedi çocuk.
Aa, ben yazıları kapamışım.
Mehmetcan bırak bunu, ne hali varsa görsün ya. Sol yap. Çocuk hile kullanıyor ya.
Aa.
Ne diyor?
Yani çocuk hile kullanıyor.
Huzini var yani hile.
Çocuk hile kullanıyor.
Desene biz bulduk lan o hileyi Türkiye'de.
Bak ne diyorum, çocuk hile kullanıyor. Son oyuncu gibi bir
Bence öldüreyim mi? Bence öldüreyim mi?
Bence öldür. Çünkü hile var abi, kılıç bulursa öldürür.
bileyim server izin veriyor ya. Abi vallahi çoluk çocuk herkes server kuruyor bu zamanlarda.
Ha işte deminki server'ın.
Kusura bakma, hile olmasaydı öldürmezdim. Aa, adam. Adam.
Dümdüz gel. Aa Mehmetcan girme, Mehmetcan girme.
Dur bir dakika. F1.
Aklını alır diyecektim.
Video.
Elimdeki kırıldı abi.
Aa Mehmetcan ne yapıyorsun?
Fail. <laughs> Öyle bir fail olamaz.
Dümdüz, dümdüz git, dümdüz git. Dümdüz de gitme. Yapacak bir şeyin yok Mehmetcan.
Adam demir kılıç mı?
Ha abi bu elimdeki kırılıp geri gelip duruyor.
Kaç oradan Mehmetcan.
İşte bendeki lag olmuş. Sen de bende oluyor diye bir ara.
Tamam kaç şimdi, kaç şimdi.
Yeah!
Ulan şanslı pezo.
Oo, kaç kişi kaldı?
İşte bu be, işte bu.
Ulan şanslı pezo.
4 kişi yok.
<laughs>
Ölü yaşayan. 2 kişi yaşıyor.
Aynen ulan Mehmetcan ne şanslısın var ya.
Abi. Abi canımı doldurmam lazım. Dol dol.
Abi video kısa oldu ama 10 dakika oldu.
Sen canını doldur, yakınında kimse yok merak etme.
Sorun değil. İki part yaparız onu. Yani iki videoyu biliriz.
Abi son adam nerede ki?
Bir yandan Bandicam açık işte, Minecraft'ı bu yüzden seviyorum. Abi biz sizinle Survivor'da çekelim bak.
Ha, deathmatch başladı. Abi canım full değil.
Bizi niye çekti lan ortaya?
Tamam panik yok panik.
Adamda ne var?
Adamda işte taş kazma var.
Ana ana bir halt yok, kesersin lan.
Baltaymış lan o.
Abi canım full değil ama.
Kesersin kesersin merak etme.
Fullesene o zaman, niye mal mal bakıyorsun?
Aa, ben de.
Kesersin oğlum kesersin, panik yok.
Panik yok, panik yok, kazandık.
Bu bir.
Tamam tamam sen de o, rahat ol.
Bu iki, bu üç. Bu da dört, bu da beş.
Yeah!
Yeah.
Oo!
<laughs> Mehmetcan.
Uç uç havaya uç. Dur orada dur dur, kıpırdamadan dur, havai fişeklerle çekeyim
İşte bu be.
Mehmetcan.
seni.
İşte bu.
Dur kıpırdama, bana bak bana biraz sağa doğru bak biraz.
Şans eseri kazandım. Şanslı ballı pezo.
Böyle mi?
Ha dur öyle, ben hallederim.
Mehmetcan, Mehmetcan. Bu ballı kazanımından ne düşünüyorsun?
Ve tamamdır, çok iyi bir yerde çektim.
Evet.
İşte bu. Abi o demir kılıçla adam öldürmem çok iyi oldu.
Mehmetcan.
<laughs> Efendim.
Ballı kazanımından dolayı ne düşünüyorsun? Tamamen şanslı biliyorsun değil mi Mehmetcan?
Ya. Aynen.
Ne şansı acaba?
<laughs>
Yani bu kadar da cünüp olunmaz ama.
<laughs>
Kapa ya, bunun için video çekme, kapa şu videoyu.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.